Evet arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz diyorum. Ee, kanalımı yeni açtım. Bir önceki videomda da finansal özgürlük nedir üzerinde konuşmuştuk. Bugünkü videomuzun konusu ise finansal özgürlük için dört adım üzerinde duracağız. Evet, kanalım yeni. Ee, kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz benim için motivasyon olmuş olur ve çok memnun olurum. Evet, finansal özgürlük için dört adım. Bugünkü yeni konumuz. Ben daha çok böyle videolarda biraz daha e, çok böyle teknik bilgi verme taraftarı değilim. Tabii ki de e, vermem gereken yerlerde vermek zorundayım ve ilerleyen zamanlarda e, verileri paylaşacağız, tabloları inceleyeceğiz, verileri inceleyeceğiz. O zaman tabii ki de hani bazı kısımlarda olacak ama ben daha çok böyle biraz daha günlük bir dilde, sanki böyle karşımda bir kardeşim, bir dostum oturuyormuş, onunla sohbet ediyormuş havasında bir e, video konsepti benimsiyorum. Yani biraz daha rahat oluyorum ve sizin de o şekilde e, memnun kalacağınızı düşünüyorum. Tabii bu herkes için iyi bir şey olmayabilir. Kimisi de sadece direkt teknik bilgi dinlemeyi sever. Kimisi biraz sohbet havasında sever. Kişiden kişiye değişir. İzlemek zorunda değil kimse. Ee, evet. Şimdi konumuza dönelim. Finansal özgürlük için dört adım. Bir önceki videoda dediğimiz gibi finansal özgürlük nedir üzerinde durmuştuk. Kişiden kişiye e, anlamının değişebileceğini, e, içeriğinin değişebileceğini konuşmuştuk. Evet. Şimdi birinci adımdan başlayalım arkadaşlar. Neymiş birinci adımımız? Birinci adım bütçe yönetimi. Evet, çok ama çok önemli bir konu. Bütçe yönetimi, nasıl bir bütçe yönetimi yapmalıyız ve neden önemli? Öncelikle bütçe yönetimi neden yapmalıyız? Gelir ve giderlerimizi bir uygulama veya bir defter tutarak incelememiz gerekiyor. Çünkü yani şöyle insan oluyoruz. Tabii ki de cebimizde kredi kartımız olabilir, normal banka kartımız olabilir. Bu dijital dünyada para harcamamız, yani nakit akışı az olduğu için giden parayı kontrol edemeyebiliyoruz bazen. Çünkü çok hızlı bir şekilde oluyor ve giden ve gelen parayı göremiyorsunuz. Bu da ne oluyor? Sanal bir e, para durumuna geçmiş gibi oluyor ve bütçe yönetimi biraz zorlaşabiliyor. Bu yüzden en büyük e, sorun bence bütçe yönetimi finansal özgürlük açısından. Çünkü diğerleri biraz daha e, kolay gibi gözüküyor. Bütçe yönetimini yaptıktan sonra geri kalan kısım biraz daha kolay. Bu kısım en önemli kısım bence.
Kendimize bir defter tutarsak veya biraz eski kafa değil de e, bunun bütçe yönetimiyle ilgili uygulamalar var, web siteleri var, ücretsiz e, uygulamalar var, ücretli e, uygulamalar var ama gerek yok ücret vermeye. Ücretsiz gayet yeterli e, ve verimli uygulamalar var. Onlardan da size tavsiye vereceğim. E, açıklama kısmına veya yorumlar kısmına link bırakırım. Bütçe yönetimi gelir ve giderimizi e, takip ettiğimiz bir e, yönetim biçimidir arkadaşlar. E, ne kadar maaş alıyoruz veya gelirimiz nedir? Bunları bir kısımda görüyoruz ve paramız hangi kısımlara gitmiş bunları görüp e, inceliyoruz ve bir kendimize bir grafik ve bir veri oluşturmuş oluyoruz. Böylelikle para gelirimizi ve giderimizi görüyoruz. Giden yerleri daha iyi net bir şekilde görüyoruz. Ay sonunda e, bu bütçe yönetimini yaparken işte yemek, gıda kısmına şu kadar gitmiş, şu şu yerlere harcanmış. İşte ne bileyim atıyorum kırtasiye kısmına şu şekilde gitmiş, eğlence kısmına şu şekilde gitmiş, giyime şu şekilde gitmiş. Bunları inceliyoruz. Bu gerekli miydi, gereksiz miydi diye bakıyoruz ve ona göre de bir sonraki ayda e, bunu yapmalıyım veya bu şekilde harcamam doğru olmamış, buradan bu kısmı kısmalıyım gibi e, kendi bütçemizi yönetmemiz çok ama çok önemli arkadaşlar. Bunu yapmıyoruz. Değil mi? Çoğumuz yapmıyoruz. Ee, ben de önceden yapmıyordum ama finansal özgür olmamız için ve zaten finansal özgür olduğumuzda bile bunu devam ettirmemiz gerekiyor. Ve <clears throat> küçüklükten başlamamız lazım. Ya en baştan başlamamız lazım. Kendimizi buna alıştırmamız lazım arkadaşlar. Ee, yolun başında e, küçüklükten <laughs> kastım yani yolun başında da olsak, ilerleyen süreçte de e, olsak bunu her daim yapmamız gerekiyor. Kendimizi bir şirket gibi yönetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani çünkü kolay e, para kolay kazanılmıyor ve para zor geliyor ama gidişi çok hızlı oluyor. Hemen anında şipşak gidiveriyor. Değil mi? Dijital dünyadayız. Ee, dışarıda herhangi bir şey görebiliyoruz. İnternette herhangi bir şey görebiliyoruz. Hızlı bir şekilde alışveriş gerçekleşiyor. Bir anda para yok olabiliyor. Ama biz bunu bütçeleme şeklinde incelersek paranın gerçekten hiç birimiz bakmamışızdır, değil mi? Ee, çoğumuz önceden bakmıyorduk. Ya para geliyor gidiyor, aman işte belli. Geldiği belli, gittiği belli diyorduk. Öyle değil işte, öyle olmuyor. Yani açıkça konuşmak gerekirse hiç, hiç göründüğü gibi değil arkadaşlar. Kendinize bir bugünden itibaren bütçe yönetimi e, yapmamız için bir uygulama ediniyoruz ve gelir ve giderlerimizi dikkatli bir şekilde yapıp ay sonunda da incelememizi yapıyoruz. Bu çok önemli, çok aşırı önemli arkadaşlar. Evet, diğer adımımıza geçelim. Neymiş? İkinci adımımız ise tasarruf yapma. Şimdi geldik tasarrufa. Hocam asgari ücretle çalışıyorum. Nasıl tasarruf yapacağım? Evet. Bir önceki videoda da bundan da bahsetmiştik. Arkadaşlar Dijital dünyada yaşıyoruz. Evet, asgari ücretle çalışabilirsiniz ee, ve gerçekten de tasarruf yapabilirsiniz. Ha, tabii bu herkes için demiyorum. Tabii ki de e, herkesin hayatı bir olmadığı gibi e, tasarruf yapabilme şeyimiz de kişiden kişiye değişiyor tabii ki de, ama benim fikrimce bence yapabiliriz arkadaşlar. Bir şekilde yapabiliriz. Yani illaki bir e, saçma bir giderimiz illaki vardır. Çünkü bunu göremiyoruz. Bunu bir önceki dediğimde gibi bütçeleme yapmadan göremiyoruz. Bütçeleme yöntemimizi yaptığımızda, bunları incelediğimizde e, saçma giderlerimiz veya gereksiz giderlerimizi görüyoruz ve buradan kısma yapıyoruz. <clears throat> Bu şekilde de tasarruf yapmış oluyoruz arkadaşlar. Gerçekten yani şu an düşününce e, giderlere aklınızda olmayabilir nerelere gittiğini falan. Bütçe yönetimi yaptığınızda bunlara çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Mesela e, nasıl söyleyeyim, Trendyol'da geziliyorum veya internette geziyorum. Bir tane ürün gördüm. Yani sırf gördüğüm için o anda sanki ihtiyaçmış gibi geliyor. Halbuki öyle bir ihtiyacım yok. Hiçbir şekilde ihtiyacım yok ama o an görüyorum, aa güzelmiş veya büyük bir indirimde olmuş oluyor. Aa işte çok indirime girmiş, hemen almalıyım vesaire. Bir şeylerden illaki biz e, saçma bir gereksiz harcamalar yapıyoruz. Çünkü dijital dünyadayız dediğim gibi e, hızlı bir şekilde bizi ikna edebiliyorlar. Yani e, hızlı bir şekilde manipüle olabiliyoruz. Bize sanki o gerekliymiş, bizim ihtiyacımız, e, ihtiyacımız konuşamadım, ihtiyacımızmış gibi e, gösterilebiliyor, inandırılabiliyor ve bu şekilde çok hızlı bir şekilde alışveriş yapıp gereksiz bir harcama yapmış olabiliyoruz. İkinci önemli adımımız dedik tasarruf yapmak arkadaşlar. Bunlara bütçemizi kontrol ederek e, gereksiz harcamaları azaltıp tasarrufu yapmaya çalışıyoruz ki bir sonraki adımda bir sonraki adımda yatırım yapma. Üçüncü adımımız yatırım yapma. Tasarruf yaptığımız miktarı da yatırım yapmaya dönüştürebilirim arkadaşlar. Üçüncü adımımız yatırım yapma. Bu adımda e, çok önemli. Tabii ki bütün adımlar daha önemli ama ilk dediğim gibi birinci adım yaptıktan sonra gerisi biraz daha basitleşmiş oluyor. Yani siz bütçenizi e, düzgün bir şekilde kontrol edip yönet, yönettikten sonra tasarruf yapma miktarınız artıyor ve tasarruf yaptıkça da e, belirlediğiniz yatırımları yapma imkanınız daha da artıyor arkadaşlar. Neden yatırım yapmalıyız? Finansal özgür olabilmemiz için arkadaşlar yatırım yapmak zorundayız. Çünkü bize bir e, gelir gelmesi lazım ki biz e, sevmediğimiz, e, sıkıla sıkıla gittiğimiz işleri yapmak zorunda kalmayalım. Değil mi? Finansal özgür adı üstünde e, bir gelir olacak ki ben e, özgür olmuş olayım. Bunun için de yatırım yapmalıyız. Bu yatırımdan kasıt ne olabilir? E, Tabii şimdi bu gene kişiden kişiye değişecek bir şey. Bunu ileriki videolarda konuşacağız. Gayrimenkul olur, e, hisse senedi yatırımı olur, fon yatırımı olur vesaire vesaire. Bunları ilerleyen videolarda konuşacağız. E, bütçemizi yaptık, gereksiz harcamaları tespit ettik, bunları azalttık, tasarrufumuzu yapmış olduk, arttırmaya çalıştık ve bu tasarruf yaptığımız miktarı da yatırıma dönüştürdük arkadaşlar. Yatırım bize e, ilerleyen zamanlarda finansal getiri yapmış olacak. E, mesela hisse senetlerini yaptığımız, temettü hisselerini yaptığımız e, hisseler bize temettü geliri sağlamış olacak ve böyle de böylelikle biz bunları arttırdıkça da hisse miktarlarımızı, lot miktarlarımızı arttırdıkça da bize temettü gelirini arttırmış olacak arkadaşlar. Ve son adımımız ise disiplin. Dördüncü adım disiplin. Evet, şimdi biz ne yapmıştık? Bütçeleme yapmıştık, tasarrufumuzu yapmıştık ve onun arkasına yatırımımızı yapmıştık, değil mi? Bu şekilde bir sürecimiz olacak arkadaşlar finansal özgürlük için. Evet, son adımımız ise disiplin. Biz bunları e, düzenli bir şekilde yapmamız lazım. Çünkü bu bir yeni alışkanlık olacak. E, yeni başlayan için özellikle de biz bunu bir e, yaşam şekli, davranış şekline dönüştürmemiz gerekli ve bunu yaparken de e, yavaş yavaş alıştıra alıştıra yapacağız. Çünkü bir anda yaparsak sıkıcı bir e, hayat olmuş olabilir. Eğer bir şeye zaten bir anda başlayıp hemen alışamazsınız, değil mi? E, alıştıra alıştıra yapmanız lazım ve bunu sürdürülebilir bir şekilde yapmanız lazım arkadaşlar. Kendinizi sıkmayacak, bunaltmayacak şekilde yapmanız lazım. Yani şimdi ben orada tasarruf yapma derken e, <clears throat> bütün yaşayınızı kısın, şey yapın demek istemiyorum. Siz zaten bütçe yaparken bunu e, inceleyeceksiniz. Önemli olan gereksiz giderleri azaltmanız arkadaşlar. Kendinizi sıkmadan e, sürdürülebilir bir şekilde ufak ufak da olsa, o küçük küçük damlamalar bile olsa istikrar önemli arkadaşlar. Bunu sürekli yapabilmeniz önemli ama sıkılmadan, sıkılmadan küçük miktar olsun ama sürekli olsun. Anlatabiliyorum inşallah. Ee, ve bugünkü videomuzda da e, finansal özgürlük için dört adım konusunu konuşmuş olduk. E, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.